Ya bakıyorum böyle genelde, tamam mı? Abi siz insanların böyle mutsuzluğundan mutlu mu oluyorsunuz ya? Psikopat mısınız oğlum? Hasta mısınız lan? İnsanların böyle sıkıntısı olduğunda siz bundan mutluluk mu duyuyorsunuz amına koyayım? Ben anlamadım ki. Oğlum hiç mi sevgi görmediniz amına koyayım ya? Çocukluğunuzda ne yaşadınız ya? Ben anlamadım ya. Arkadaş biz herkese mesela masamıza davet ediyoruz. Ama kimseye bugüne kadar Allah'a şükür hiç kimseye hesap ödetmedik. Bak kendi götümüzde don yok. Hiç kimseye hesap ödetmedik. Kralı geldi, babası geldi. Onlara hesap ödetmedik. Oturduk derdini dinledik, sohbet ettik. Abi siz insanlarla niye taşak geçiyorsunuz ya? Bak size beddua etmiyorum ama size sadece şunu söyleyeyim abi. Bir gün o taşak geçtiğiniz böyle hor gördüğünüz, aşağıladığınız insanların hayatını Allah size bir gün yaşatsın abi. O kınadığınız insanların hayatını Allah size bir gün yaşatsın. Bak kadını erkeği fark etmiyor. Karşınızdaki insanları durmadan aptal yerine koymayın abi. Aptal yerine koymayın. Biraz böyle şuranızda biraz merhamet kaldıysa, vicdan kaldıysa, vefa kaldıysa insanları aptal yerine koymayın. Abi biz size masamızı açıyoruz. Biz size derdimizi açıyoruz. Bizim istediğimiz tek şey dertleşmek, konuşmak, sohbet etmek ya. Başka bir derdimiz yok ki. Amına koyayım zaten hesabı biz ödüyoruz anasını sikeyim yani. Anladın mı? Zaten hesabı biz ödüyoruz. Biz misafiriz, biz ağırlıyoruz, biz konuşuyoruz. Sizin derdinizi dinliyoruz, kendi derdimizi anlatıyoruz. Ama insanda biraz ahlak olur ya. Ya siz kimsiniz de başkalarını kınıyorsunuz ki amına koyayım? Yarın öbür gün sizin başınıza gelmeyeceği ne malum amına koyayım? Neden insanları kendinizi küstürüyorsunuz? Belki o gün yeri ve zamanı geldiğinde o gün o masalara muhtaç olacaksınız belki. Nereden biliyorsunuz? Oğlum en azından insanları küstürmeyin de yarın öbür gün derdiniz olduğunuzda, bir sıkıntınız olduğunuzda oturmaya geldiğinizde masada bir tabağınız olsun amına koyayım ya. Masada bir tabağınız olsun amına koyayım. Anlatabilecek bir derdiniz olsun. Anladın mı? Anlatabilecek bir derdiniz olsun. Bu ne lan amına koyayım, ego, kibir bilmem ne falan. Kimsiniz lan amına koyayım? Oğlum ağası geldi, paşası geldi. Her yerde her hesabı biz ödedik amına koyayım. Neyin şeklini yapıyorsunuz ki ben onu anlamadım ya. Neyin şeklini yapıyorsunuz ki amına koyayım? Kardeşim insanlar, her insan sizin gibi değil yani. Her insan sizin paranızla, malınızla, mülkünüzle, arabanızla ilgilenmiyor amına koyayım. Sizi insan yerine koyup o masaya oturtanın da amına koyayım yani. Anladın mı? Bu kadar.